Ben Remzi Tekin, Sinop'tan geliyorum. 57 yaşındayım. Emekli cami imamıyım. 2016'da 4 gün fazla çalışarak emekli oldum. 2020 Kasım ayında gözümde kötü huylu 1.7 santimetre büyüklüğünde, 1.7 santimetre büyüklüğünde orbitada koroid melanomi kanser teşhisi konuldu bana, kendime. Cerrahpaşa'ya gittim, Çapa'ya gittim. Bana gözünü aldır, zaten 2 ay ömrün var dediler. O zaman 93 kiloydum, kocaman bir <laughs> kişiydim o zaman fiziksel olarak. Gözünü aldır, dolayısıyla öleceksin dediler. 6 ay en fazla. Çünkü koroid bu, melanom metastaz yapacak. Dolayısıyla ya 6 saatle 56 gün arasında öleceksin dediler. Çünkü orbitadan metastaz yaptığında Kanada'da bir kadın 56 gün yaşamış. Metastazdan sonra. Ben geri geldim. Hocamla, uzman hekimle görüştüm. Böyle böyle diyorlar, ne yapalım? Ankara Üniversitesi'nde, Tıp Fakültesi'nde Ahmet Kaan Gündüz diye bir profesör var, göz doktoru. Ona gönderdi beni. Bir kez ışın tedavisi oldum, 4 seans. 4-5 kez de ameliyat oldum. 5. ameliyatımdan sonra sevgili sponsorum, kıymetli insan Arzu Ülge Hanım'la tanıştık. Bana onu tanıştırdı. Dediler ki, bir video seyrettim Telegram'dan. Gözde 4 santimetre büyüklüğünde bir tümörle hiç ameliyat olmadan iyi olmuş insanların videosunu gördüm. Geç kaldığımızı söylediler ama geç kalmadım. Çünkü her ameliyattan sonra göz dokularında yıpranan sebepten dolayı görmeyeceğimi, gözümün artık kaybettiğimi söylediler. Gerçekten hiç görmüyordum. 5. ameliyatımdan sonra hiç görmüyordum, sıfır görüyordum. Yani karanlığı bile karanlıktı yani. Sonra ben painless kullandım, B12 kullandım, omega kullandım. Simstem kullanmadım. Yürüdüm. Her gün 10.000 adım attım. Hatta sunumlara bile bu yürüme için gitmedim. Kendi sağlığımı önceledim. Arzu Hanım'la görüştüğümüz gün bile sunumu bana anlatıyordu. Bir kere anlattı bana bu arada. Bana bir kere anlatıldı bu sistem. Ben varım dedim o zaman. Sunumu bıraktık, ben spora gittim. Sonra 3 ay sonra ben doktora gittim. Doktor benim gözümü açtı, muayene etti ve ben görüyordum 3 ay sonra.
Bu şu anda 16. günüm 5. ameliyatımda. Şu anda normalde yatmam lazım. Ben buraya geldim. Doktor bana dedi ki %36 görüyorsun dedi bana bugün. O gün. 16 gün önce. %36 görüyorum. Gözlüğümü çıkarttığımda sol gözümle sizi daha iyi görüyorum. Gözlüğümü taktığımda daha az görüyorum. Çünkü artık bu camın değişmesi gerekiyor. Gözüm daha iyi oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Kendimle alakalı bir sonuç. Teşekkür ediyorum. Bu arada 22 kiloda kilo verdim. Sağlığım için. One More'la varım. Bundan sonra yeni bir işe başladım. Hepinize teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Teşekkür ederim görüşürüz.